Arkadaşlar, bugün üst kata çıkacaktık.
Yoksa çişim var.
Çişini yap bakalım arkadaşlar. Biz buraya girecektik ama tam inceleyemedik odayı. Sadece şu balkon olduğu yeri ve şu kapıyı inceledik. Yani kapının olduğu yeri. Şimdi Muhammed Bey işlesin, burada göstermeyeyim videoyu, zaten göstermiyorum. Sesi duymayın, durun. Evet arkadaşlar, galiba bitti. Hoş geldin Muhammed. <laughs> Hadi çıkıyoruz.
Arkadaşlar biz taşındık, haberiniz olsun.
Ya ne taşınması oğlum, bak video çekiyorum.
Hasan tek başına çıktı.
Oğlum çıkmayacağız, hadi gel.
Nasıl Oh.
Oğlum. Hiçbir bok yok şu an.
Masaya dur.
Heh.
Tamam.
Cam alalım. Keşke Miraç da olsaydı. Üst kattan odalarını inceleyeceğiz.
Masal burası mı?
Evet. Gel oğlum yanıma, ben giremem.
Lan mı?
Geldik. Şimdi gel. Aa bak, bu odalar çökebilir arkadaşlar. Bu ev yıkılabilirmiş. Sizin için girdim. Yine yorumlarda yapmışsınız.
Daha daldım.
Oğlum karanlık oda var. Gel Muhammed. Oğlum karanlık oda var, korktum. İn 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 in.
Bak.
Karanlık oda var oğlum. Orayı merak ediyorum da girmek istiyorum. Oğlum camı da.
Bayağı ki.
Oo, uzunluğa bak uzunluğa. Arkadaşlar. Şimdi ben şurada bir şey görmüştüm ya.
Yan da var.
Gelin burada ayrıntıları vereyim. Arkadaşlar çıplak gözle görünen bir yaratık vardı. Kamerada gözükmedi. Çünkü kamera karanlık yeri tam net bir şekilde gözlemleyemedi. Ama çıplak gözle görünüyordu arkadaşlar. Yani biraz böyle Titan TV'ye benzer bir şey bekliyordu böyle. Tam bir. Arkadaşlar bir dakika Muhammed. Gel üst kata bakalım.
Tamam.
Olur mu? Bak abi bu çökebilir çökebilir. Değil mi?
Üste gittik ya.
Bir daha kanka o koridora arkadaşlar burada bir koridor görmüştük. Bak şurada bir koridor varmış. Şurada da bir kapı varmış, görüyor musunuz? Bak orada da koridor var.
Girdik oraya.
Oraya yine girsek mi bilmiyorum. Orada bir kapı var ama daha oho, orada şey var. Ayrıntıları bugün vereceğim. Şimdi üst katına tam da çıkamadık. Neyse o karanlık yeri yani tamamını da göstermiş oldum. Şimdi gelin üst kata çıkıyoruz. Gel Muhammed.
Emin misin Hasan?
Gel gel. Gel gidelim mi?
Ben bilirim.
Gel.
Koş.
Gel oğlum.
Oğlum bak korkuyorum.
Korkma oğlum, üst katta bir şey yok, alt katta. Bak şu merdiven boşluğunda bir şey var. Oraya geri gittik arkadaşlar. Video çekmedik ama geri gittik, flash açtık. Flash açtığımızda hiçbir şey yoktu. Ama orada bir şey vardı. Yok olmuş. Yok olma yeteneği vardı da. Yani birden mesela böyle şey oluyor ya. İşte ondan gidemedik gidemedik abi. Gidemedik. Arkadaşlar araba geliyor zaten. Hadi gel bir de buraya daha yakından inceleyelim gel.
Hasan dur, ayağım çarp. Hasan dur.
Efendim. Ayrıntıları veriyorum.
Hasan sen.
Ne baktı? Muhammed araba. Yolun ortasında neden yapıyorsun?
Hasan.
Kalk gel. Hadi videoyu bitireyim mi yoksa girek mi?
Yaratık yok, şaka yapma.
Girek.
Demek ki
Girdik abi, ben artık buradan korkmuyorum ama. Muhammed yapma. Arkadaşlar burada iki tane kapı var. Gel açacağım oğlum. Belki bir şey saklanıyordur. Yok bir şey. Ama oğlum burada bir saklambaçlar var ya, nasıl oynanıyor? Kapat oğlum, belki bir şey gelebilir. Oğlum gel.
Hasan gel gitsene şuraya bir daha.
He?
Oraya bir daha gitsene.
Neden? Oğlum bak sesi duyuyorum bak.